Arkadaşlar merhabalar. Bugün böyle spontane gelişti benim için. Size bir açılım yapmak istedim. Şöyle bir açılım yapacağız bugün. Biraz e, değişiklik olsun diye. Sistemin sizin için ne yapacağı, sistemin size ne yapmanız gerektiğini e, söylemesi için böyle bir açılım yapacağız. Bakalım sistem sizin için ne istiyor, neler yapmanızı istiyor ve neler olacak. Ben öncelikle kartlarımı karıştırıyorum. Evet. Normal şartlarda çok heyecanlı bir karakterim ben. Yani enerjim biraz e, fazla. <laughs> Seviyorum bu enerji yapımı. Yani çok e, sisteme koyarak bir şeyler yapma taraftarı değilim. Yani gün içinde işte veya hafta içinde veya durum neyi gerektiriyorsa veya ben ne hissediyorsam öyle davranmayı seviyorum. O yüzden böyle ansızın karşınıza çıkabilirim, ansızın gidebilirim. Böyle bir dengesiz yönlerim olabilir. E, beni mazur göreceğinizi düşünüyorum. Ve sizleri seviyorum diyerek başlıyorum. Evet, öncelikle sistem sizin için neyi planlıyor? Sistem sizin ne yapmanızı bekliyor? Ya da ne yapmanızı istiyor? Şöyle yapayım, pardon. Ee, ve sistemin ve sizin ortak yapacağınız eylemler veya durumlar veya olaylar diyorum. Evet, şöyle yapacağım. Şöyle bunları destekleyeceğim ben. Sistemin sizin için yaptıkları, sizden istedikleri ve ikinizin ortak yapacakları. Bir de şu sembol kartlarından da almak istedim bu sefer. Bunları normalde de çok fazla kullanmıyorum ama bugün bir değişiklik olsun istedim. O yüzden böyle aldım. Evet. Sistemin sizden istedikleri ve ortak yapacağınız eylemler veya olaylar. Şöyle karıştırayım, pardon. Evet, sistem bakalım sizin için neyi hazırlıyormuş. Hemen şöyle bir karıştıralım.
Eminim güzel şeyler hazırlanıyor sizin için. Sistem sizden istedikleri ve ortak yapacaklarınız. Bu bir ilişki açılımı olsun istemedim. İlişki içinde en son sistem sizden ne ister ne istemez e, onu bir soracağım gene tabii ki de. E, gene şuradan çok sevdiğim kartlarımdan size destek almak istiyorum. Bu kartları çok her yerde göremezsiniz. Ben de tesadüfen buldum internet üstünden. Ama beğeneceğinizi umuyorum. Çünkü çok güzel şeyler anlatıyorlar. Evet efendim, hepinizin en yüce hayrın olmasını diliyorum. Umarım sistem hepimizden yanadır ki eminim zaten böyledir. Ama arada böyle işte kurnazlık yapan, hile yapan ya da yalan söyleyen insanlar için de mutlaka e, cezalandırması gereken durumlar vardır. Ama sizler bunlardan olmadığınızı biliyorum, bunu hissediyorum ve hepiniz için en güzelini, en güzelinin olmasını diliyorum. Çok affedersiniz, bir şey daha söyleyeceğim. Dün çektiğim videoda çok fazla e, aynı cümleyi kurmuş olabilirim veya dilim çok fazla sürç, sürçmüş olabilir. Hatta bugün gene arada böyle. Dün neden bu kadar e, tutulduğumu bilemiyorum ama o konuda da sizden özür diliyorum. E, lütfen affediniz diyeceğim. Evet efendim, başlıyorum. Sizleri tekrar sevdiğimi söylüyorum ve sistem ilahi sizden neler bekliyor, neler istiyor ve neler sizin için planlıyor, bunlara bakacağız. Evet, hepinizin en yüce hayrına olsun. Başlıyorum. <clears throat> Öncelikle sistem sizden neler istiyor? Ben size tek tek kartları göstereceğim çünkü ekran tam olarak almıyor. O yüzden. Şimdi pardon, sistem sizin için neyi hazırlıyor dedik. Şimdi siz bir dua enerjisindeymişsiniz. Ee, sistem sizin dualarınızı duymuş. Dualarınızı duymuş ve sizi yüksek bir mertebeye çıkarmak için bazen e, kendi yaptıklarıyla, bazen sizin yaşadıklarınızla, bazen sizin düşündüklerinizle dinlenmeye çekilmişsiniz. Ve sistem sizi bir şekilde dinlendiriyor şu anda. Bunu neden yapıyor? Çünkü sistem size bilgelik veriyor. Yani bilgeliğe, hakikate ulaşabilmeniz için evren size her şekilde destek oluyor ve size bir e, mesaj gönderiyor.
Mesaj gönderiyor çünkü şurada da göreceksiniz sembol kartlarında. Sistem size bir şekilde somut ya da değil bir şekilde mesaj alıyorsunuz. Bunu rüyalarınızda da alıyor olabilirsiniz. Etrafınızdan herhangi birinden duyduğunuz cümlelerle de olabilir bu veya tavırlarla veya davranışlarla. Sistem sizi bilgelik yolunda ilerlemeniz için ısrarcı bir şekilde e, arkanızda. E, bilinçaltınız çok güçlüymüş. Bilinçaltınıza birçok mesaj geliyor ve daha fazla geceleri geldiğini e, görüyorum ben. E, sistem sizin geceleri birçok şeyi görmenizi, gene dediğim gibi belki rüyalarla demiştik. Rüyalarla veya bir şekilde gece e, karanlıkta oturuyorsunuzdur. Bir şekilde bir kuş uçmuştur veya bir ses duymuşsunuzdur veya bir şey hissetmişsinizdir o anda veya yıldız kaymıştır. E, sistem sizin bilgeliğe ulaşabilmenizi istediği için birçok yönden mesaj gönderiyor. Ve siz de bunları alıyorsunuz. Bunları alıyorsunuz çünkü diyor ki sor. Bana sorular sor diyor. Ve siz şu anda sisteme bir sürü soru soruyorsunuz. Dua ederken olabilir, e, meditasyon yaparken olabilir, etrafınızda sorduğunuz sorular olabilir. E, soruların cevabını mutlak ve mutlak alacaksınız ve yüzde yüz alıyorsunuz diyor. Sistem sorularınızı cevaplıyorum. Ben senin için çabalıyorum çünkü senin bilgelik yolunda ilerlemeni istiyorum. Ve sen bu bilgelik yolunda şu anda ilerliyorsun. Ve ben senin, seni ne istersen onunla mükafatlandıracağımı bil diyor. Ve sistem sizin bilgelik yolunda ilerlemeniz için şu anda uğraşıyor. Sizin ne yapmanızı istiyor? Sistem sizin ne yapmanızı istiyor? Sistem diyor ki kendi hayatın için bir karar vermeni istiyorum. Ama bu çok keskin bir karar olmalı. Yani şöyle, iyiyi kötüyü ayırmanı, senin için doğru olan sana verdiğimiz mesajları hissetmeni istiyoruz. Çünkü sen bu mesajları hissedersen doğru kararı vereceksin. Biz senin her türlü arkandayız ve etrafındayız ve e, senden bizi fark etmeni istiyoruz. Ve fark ettikten sonra bir karar almanı istiyoruz. Bu karar neyle alakalı diye soracağım.
Diyor ki sistem senden ne istiyor? Ee, on bir numara, günaha çağrı, günahlarından arın diyor. Yani bu kararı al, günahlarından arın. Günahlarından arın ki biz seni bu bilgeliğe tamamen ulaştırabilelim. Biz bunun için mücadele ediyoruz. Yani evet, dünya hayatında bir sürü hatalarımız oluyor, yanlış cümlelerimiz oluyor. Yani bu hata deyip yani en kötüsünü düşünmeyin. Birini kırmışsınızdır, birini üzmüşsünüzdür veya birilerine yalan söylüyorsunuzdur. İstem dışı da olsa bu bir günaha çağrı. Yani günahı kabul etmeyin, günahı kabul etme diyor. Bizim sana ne söylemek istediğimizi sen çok iyi biliyorsun ve bizim senden istediğimiz, yapmanı istediğimiz günahlarından arın. Günahlarından kurtul, duaya dön. Meditasyon yap, yap, dua et, hayvanları besle, insanlarla iyi iletişime geç. Yani burada seni bu günahlardan veya bu hatalardan uzaklaştırabilecek bütün her şeyi yap. Ya sen dile olsun. Hata hatasız kul olmaz ki. Hiçbirimiz hatasız değiliz ki. Veya hiçbirimiz günah işlemedik, sütten çıkmış ak kaşık değiliz ki. Ama şunu bilmeliyiz. Eğer bir hata yaptıysak veya bir günah işlediysek bizim bu günahtan dönebilmemizdir önemli olan. Ve sistem de bu günahtan, bu hatadan dönmemizi istiyor. Evet, çünkü sen diyor bu hatadan dönersen, yani bu insanların e, sana mecburen de günah işletmiş olma ihtimalleri yüksek ya da şöyle, size yalan söylemiştir, siz de ona yalan söylemek zorunda kalmışsınızdır ve günaha girmişsinizdir. Ama o kadar gereksizdir ki bu, kendinizi o kadar mutsuz, eli kolu kırık, kanadı kırık, bacağı kırık bir ruh gibi olmuşsunuz. Sistem diyor ki size, ya sen bu günahtan kurtul, bu günahlardan kurtul ve duaya geç. Evet, bu kaybetmişlik, bu kırılmışlık, bu e, her şey bitti psikolojisinden çıkmanı istiyoruz. Çünkü zaten yolu yarısından fazlasını yarılamışsın, ulaşmak istediğin yere varmak üzeresin diyor. Kafanı bir kaldır, etrafına bak. Sakın ama sakın umutsuzluğa kapılma diyor. Ve kapılmamanız için de sistem sizden bunu istiyor. Kendine gel diyor. Kendine gel. Eğer bir yerin yaralıysa zaten bu yara iyileşecek. Bu yara iyileşebil- nasıl iyileşecek? Sen destek alacaksın. Sen illaki tutunman gereken o güce, o inanca sığınacaksın ve sığınmanı istiyoruz. Ki benim gördüğüm kadarıyla biraz umutsuzluk var ama sığınacak mısınız? Evet. İç dünyanıza dönüyorsunuz çünkü burada karşıya değil kendi benliğinize baktığınızı görüyorum. Ve sistem sizden istediğiniz, siz farkında olmasanız da bir şekilde uyguluyorsunuz. Peki bu uygulamaların sonucunda neler olacak bakıyorum.
Ee, diyor ki tüy kadar hafif olacaksın. Yani sistem, sen bunları yap. Ben seni tüy kadar hafif, o kadar böyle muazzam bir şey gibi hissettireceğim ki, ki zaten öylesin. Yani muhteşem olacaksın. Üstündeki yüklerinden alın, arın. Üstündeki negatiften arın. Üstündeki fazla insanlardan da arın. Yani bu günahlardan kurtar kendini. İç muhasebeden kurtar kendini. Evet, hepimiz yanlış yapabiliyoruz deyip doğruyu yanlışı ayır. Ve ayırman için sen bunu yaptıktan sonra biz sana muhteşem bir ferahlık sağlayacağız. Ve sen istediğin bütün başarıyı elde edeceksin. Ve biz senin başarılı olman için bunları yapmanı istiyoruz diyor. Ay çok güzel çıktı. Ve diyor ki çalış, birlik ol. Yani birlikte takım arkadaşı kur. Veya tavsiye almak istediğin insanlar varsa evet sadece kendin bunu sistem sana bir şekilde veriyor veya sistem bir şekilde size destek olması için insanlar yönlendiriyor veya bir durum yönlendiriyor. Yani sistem tamamen sizden yana ve bunun için çalışmanızı istiyor. Demek ki arada bir tembellik yapıyorsunuz diyeceğim ki olma ihtimali yüksek ki olabilir de. Sonuçta insanız, bu biraz daha evrensel bir şey anlattığım. Ama sistem mutlaka sizi muhteşem bir yere götürüyor. Evet, bazen korkabiliriz bu götürdüğü yerlerden ama ne olursa olsun korkmaman gerekiyor. Çünkü sen, senin bilgi olmanı istiyoruz. Senin bizi fark etmeni, biz seni görüyoruz. Biz seninle birlikteyiz, biz senin için çabalıyoruz ve sana bir şekilde mesajlar yolluyoruz diyor. Ve bunlardan arındıktan sonra arınmak için çalış diyor size. Çünkü biz sana ferahlığı vereceğiz. Evet, şimdi ortak olarak sistemle sizin bireysel olarak, ortak olarak neler yapacağınızı görüyoruz. Yani gelecek zamanda birlikten kuvvet doğar, doğar psikolojisiyle sizin yaşadığınız o ruhsal güçle, kendi manevi gücünüz ve beden gücünüzle neler yaşayabileceğinizi şu anda göreceğiz. Hmm. Oo, çok güzel çıktı. Aman tanrım. Şimdi çok enteresan çıktı şeytan kartı. Ben şöyle anlatıyorum, e, anlıyorum pardon. E, içinizdeki bu vesveseden, içinizdeki bu kuşkudan sistem diyor ki biz seninle biriz, içindeki şeytanları ben öldürüyorum, içindeki yapmaman gereken şeyleri yaptığın için ben bunu öldürüyorum ve sana destek oluyorum. Sen çabala diyor. Biz birlikte bunu çabalarsak mutlaka başa çıkacağız.
Çünkü başkalarının esiri değil, şöyle başkalarının kuklası değil, sen olacaksın. Yani sen şu şeytanın kuklası değilsin. Sen artık ayağa kalkacaksın. Ve biz bunu birlikte başaracağız. Sadece zamana ihtiyacımız var ve zaman gelmek üzere. Çok az zamanı kaldı. Sen bu şeytandan kurtulduktan sonra ne olacaksın diye soruyorum ya. İmparatoriçe oluyorsun tatlım. <laughs> Şimdi ben burada çok affedersiniz hemen böleceğim. Erkek bayan ayırmıyorum. Eril dişil de ayırmıyorum. Herkes kendine uyanı alsın. Benim sadece anlatmak istediğim hayatınızda neler yaşayabileceğinizi veya neler olabileceğini görmeniz. O yüzden sadece sevgiyle size veriyorum. Siz de sevgiyle alınız efendim. Dediğim gibi kadın erkek eril dişil ayırmıyorum. Sadece enerji olarak genel atmosfere bakıyorum. Ve kolektif sonuçta e, birey ayıramam. E, sadece sistemle size anlatıyorum. Evet, dönüyorum. Evet, diyor ki biz bunu başardıktan sonra seni imparatoriçe yapacağım. Erkekseniz imparator. Yani o kadar güçleneceksin ki kendi tahtında oturacaksın ve her şeyin sana gelmesini bekleyeceksin. Her şeyin senin önüne gelmesini bekleyeceksin. Ben, sistem ve siz imparatoriçe olabilmeniz için birlikte mücadele vereceksiniz ve imparatoriçe olacaksınız. Birlikte vermiş olduğunuz mücadelenin sonucu bu olacak. Evet, tabii ki buradan geçerken bir sürü şeyle karşılaşacaksınız, yargılanacaksınız. Bir sürü insan sizi suçlayabilir. Bir sürü insan sizi anlamıyor olabilir. Nasıl yani? Sen, siz bir şey söyleyeceksiniz. Nasıl yani? Ben seni anlamadım. Sen ne demek istiyorsun? Hayır, böyle bir şey olamaz. Hayır, böyle bir şey olabilir. Sen suçlusun veya sen suçsuzsun. Yani birçok nedeni olabilir ve bir şekilde yargılanacaksınızdır. Fakat bu yargılandığınız zaman bile sistem sizinle birlikte olduğu için siz hiçbir şekilde tepki göstermeyeceksiniz. Susacaksınız ve birçok insana arkanızı döneceksiniz. Çünkü size inanmayanlara siz de inanç göstermek zorunda değilsiniz. Sonuç itibariyle sizin hayatınız bu. Ve sistem bir şekilde sizinle birlikte bunları da yaşamanızı sağlayarak, sağlayarak daha güçlü olmanızı sağlayacak. Çünkü zaten siz imparatoriçesiniz. Diyorsunuz ki evet, biz bunu birlikte başardık. Ben ne kadar yargılansam bile daha sonra veya daha önce fark etmez. Çünkü ben imparatoriçe olduğumu biliyorum ve sistem beni imparatoriçe yaptı diyorsunuz. Ay, muhteşem diyorsunuz. Evet. Çünkü ben bu yargılanmalardan sistemle birlikte, sistemin bana desteğiyle, yani Yüce Yaradan'ın bana vermiş olduğu destekle Ben diyorsunuz zaferi elde edeceğim. Pentagram çıkmış. Yani zafer sizinle. Siz sistemle birlikte çalıştığınız zaman, çalıştığınız sürece zafer sizin. Yani isteseniz de istemeseniz de bu zaferden hiçbir koşul altında kaçamazsınız. Çünkü sistem sizin şu bilgelik yolunda ilerlemenizi istediği için ve istiyor, siz zafere ulaşacaksınız. Zafere ulaştıktan sonra ne oluyor? İnançlarınızın sizi muhteşem bir yere götürdüğünü fark edeceksiniz. Yani sistem diyor ki ben senin ruhunu özgür kıldım. Artık tamamen sen sensin. Ay aman tanrım, çok güzel çıktı. Yani sistem size özgürlüğünüzü veriyor. Ve siz sistemle bunu birlikte yaptığınız için birlikte başarıya gidiyorsunuz ve özgürleşiyorsunuz. Her şeyden özgürleşiyorsunuz. Dış kalıplardan, dışarıdaki bakış açılarından, dışarıdaki düşünce kalıplarından, aşk hayatınızdan, aile hayatınızdan ruhsal olarak muhteşem bir uyanışa geçiyorsunuz. İnançlarınız ve inancınız sizi istediğiniz noktaya mutlak ve mutlak götürmek için burada ve sistemle siz oraya vardınız diyorum. İnanılmaz güzel çıktı. Ben bayıldım. Evet. Ee, çok beğendim. Alınız, kabul ediniz. Eğer size uyan, uymayan ve olacak olan veya olmamış olan ne varsa hepsi sizin hayrınızadır. Şimdi sisteme sizin, bunu aldım kabul ettim bu arada, affedersiniz. Siz de alınız, kabul ediniz. Sisteme şöyle bir şey soracağım. Sizin aşk hayatınızla ilgili size neler söylemek ister? Ben şöyle yapacağım. Size neler söylemek ister? Size neler söylemek ister ve ne yapmanızı ister? Neler olacak? Ben de merak ediyorum. Şunu almak istiyorum. İki tane düşmüş. İkisini de almak istiyorum. Bir tane sembol kartı almak istiyorum. Gene bir tane Lara Tarot'tan almak istiyorum. <clears throat> Ve üç tane de buradan almak istiyorum. Evet. Şimdi sistem sizin aşk hayatınızla ilgili neler söyleyecek? Ona bir bakıyoruz. Evet.
Sistem sizin için diyor ki ne olursa olsun aşk hayatında hataya düşme. Yani hata yapabileceğiniz bir durum olabilir, bir olay olabilir, bir anlık bir tepki olabilir. Yani hepimiz sonuçta insan olduğumuz için anlık kararlar veriyoruz. Evet, an içinde yaşamak süperdir ama an içinde yaşarken doğru olanı yapmak çok daha güzeldir. Yani anı yaşa ama hata yapma diyor sistem size aşk hayatınızla alakalı. Neden hata yapma? Çünkü şöyle anlatacağım. Senin kalbinde, senin gönlünde zaten birisi var. Bunu bekle. Evet, e, bu insan sana sadık. Senin gözün belki biraz e, farklı yerlerde olabilir veya farklı şeyler düşünüyor olabilirsin veya hissediyor olabilirsin negatif olarak diyor. Ama ne olursa olsun siz imrenilecek bir çiftsiniz. Yani hataya sakın düşme, başkalarının galyanına gelme. Çünkü siz birlikte çok mutlusunuz. Çünkü sizin bir geçmişiniz var. Yani geçmişte hep bu ayrı olduğunuz birisi de olabilir, birlikte olduğunuz bir arkadaş da olabilir ama sistem diyor ki sakın diyor hata yapma. Zaten siz imreniliyorsunuz, kıskançlık var ortada. Olabilir. Sen hatıralarına sahip çık. Kupa altılısı çıktı. Hatıralarına sahip çık. Çünkü bu hatıralar seni şuradaki ışığa götürecek. Birlikte bu ışığa gideceksiniz. Çünkü siz hayranlık duyulası, aşk duyulası bir insansınız. Kadın veya erkek ayırmıyorum. Aşk duyulası bir insansınız. O yüzden e, kıskanılıyorsunuz. Yani olacaktır ama sakın herkes size size olan aşkını anlatabilir veya size olan ilgisini gösteriyor olabilir. Bilemiyorum. Tabii ki bunlar vardır. E, ama gene dediğim gibi hataya düşmeyin. İnsanların gazına gelmeyin veya insanların e, yapmış olduğu hal ve hareketlere gelmeyin. Yani iyice ölçün, biçin, biçin, tartın. Zaten sizin bir geçmişiniz var. Yani siz zaten aklınızda bir insan var. Yani aklınızda bir insan varken başka bir insan da gelebilir. Ama siz aklınızdaki insana sahip çıkın diyor. Çünkü bu aklınızdaki insanla bir geçmişiniz var. Etraftan ciddi anlamda kıskanılıyorsunuz. Belki eğer bir ayrılık varsa arada, böyle bir şey söz konusuysa kıskançlık var. Ama bu gelip geçici bir durumdur. Çünkü siz hayranlık duyulacak bir insansınız. Kusura bakmayın, bu kadar güzel birisi olsa ben de hayranlık duyarım. Sadece sistem burada uyarı verdi. Evet, bazı şeyler için biraz mücadele etmeniz lazım. Çünkü e, aşk hayatınızla ilgili mücadele etmeniz gereken burada gördüğüm sanırım e, üçüncü şahıslar, insanlar veya durumlar, olaylar. Her neyse bu. E, çaba sarf etmeniz lazım ama siz bu çabayı zaten sarf ediyorsunuz. At, aslında karşınızdaki insansa eğer bu, ki ben öyle görmüyorum ama hani öyle de yorumlayalım. Sizin için bir çaba sarf ediyor. Yani sizin için bir uğraşı var.
Evet, yıldız kartı. İkiniz birlikte inanılmaz güçlü olacaksınız. Çünkü siz nadidesiniz. Yani sistem diyor ki sen aklındakine sahip çık. Zaten siz yıldızsınız. O yüzden kıskanılmak, kıskanılmak olaylar veya başka şahısların araya girmesi, yani üçüncü şahısların araya girmesi çok normal. Ama siz birbirinize sahip çıkarsanız, içinizdeki o aşka ve o tutkuya sahip çıkarsanız her şey yoluna girecektir. Neden? Çünkü anahtar sizin elinizde. Kim ne yaparsa yapsın güç sizde. Yani gücün sizde olduğunu biliyorsunuz. Evet, çok masum bir insansınız. Arkanızdan bir sürü iş, iş çevrilmiş, çevriliyor da olabilir. Fark eder mi? Hayır. Sonuçta sistem sizin aşk hayatınızla ilgili, sen zaten güçlüsün. İllaki ve illaki masum olan, doğru olan ve gerçek hissiyat yaşayan insan bunu tadar. Sen amacına ulaşırsın. Sadece bekle. Çünkü anahtar sende diyor. Dualarının karşılığını alacaksın. Sadece dua et. Aşk hayatınla ilgili sadece duada kal, inançta kal. Hiçbir zaman başkalarının ne söylediği, başkalarının e, nasıl davrandığına aldırma. Sen kendi evinde, kendi alanında, kendi ruhunda, kendi durumunda mutlaka duada kal. Çünkü ben sana istediğini vereceğim. Ben sana istediğini veriyorum. Aşk hayatınla ilgili sadece duada kalmanı istiyorum. Senden başka hiçbir isteğim yok diyen bir sistem var efendim karşınızda. Yani ilahi sistem sizden yana ve siz de ondan yanasınız. Sadece burada tekrar söylüyorum. Tek bir uyarı var. Hataya düşmeyin. Hataya düşmeyin. Yani o yasak elmayı yemeyin. Yani eğer burada bir küslük, aşk hayatınızda küs olduğunuz biri varsa gerçekten o tekrar geri gelirse iyice ölçün, biçin, tartın. Yani tutkularınıza, e, arzularınıza yenik düşmeyin diyor kart. Yani o yüzden iyice tartarak hareket edin. Veya şöyle, küs değilsinizdir veya birlikte olduğunuz birisi vardır. Ona hatalar yapmayın diyor. Ona hatalar yapmayın diye sistem sizi bir şekilde uyarıyor. Bu karşınızdaki de uyarıyor olabilir. Sonuçta aşk hayatınıza bakıyoruz. Aşk hayatınızda kim varsa kalbinizde, etrafınızda veya olacak olan onun da hataya düşmemesi gerektiğini söylüyor. Ki bence düşmeyeceksiniz. Ee, siz mutlak ve mutlak doğru olanı biliyorsunuzdur. Etrafınızda eğer böyle bir sizin hata yapmanızı sağlayan üçüncü kişi varsa bundan da uzak durun. Zaten gördüğünüz zaman mutlaka negatif elektriğini alırsınız onun ve ondan uzak durun. Yani yollayın gitsin. Çünkü sistem zaten sizin için çalışıyor. Bak diyor ki canım benim. Ben senin etrafındaki olumsuzlukları biliyorum ve ben seni hata yapmaman için şimdi şu anda burada uyarıyorum. Ve benim gönlüm, benim ruhum senden yana, senin de benden yana diyor. Ay çok güzel söyledi, inanamıyorum, bayıldım. Peki, şöyle bir şey yapmak istiyorum. Çok güzeldi. Ee, sizin için Sizin için bir kart seçeceğim. Kartın genel anlamıyla ne olduğunu, ne olacağına bakmak istiyorum. Zaten kart kendini attı. Tek bir kart seçiyorum. Evet, diyor ki üzülme, aşk hayatınla ilgili üzülme. Evet, ikilemdesin. Evet, bir türlü karar veremiyorsun. Evet, e, senin arkandan bir şeyler söylenmiş. Çok sevdiğin insanlar da sana bunu yapmış olabilir. Fakat sak- sakın kesinlikle üzülme. Sen kalbini temiz tut. Çünkü mutlaka senin istediğin, kalben istediğin sana gelecektir. Kimsenin senin için ne düşündüğüne, ne söylediğine aldırma diyor. Çok güzel çıktı. Şu hatayı da kapatalım. Kötü olanları evrene yollayalım. Güzel olanları ruhumuza ve kalbimize alalım efendim. Bugünkü açılımım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Ee, hayattaki her şeyin sizin adınıza en güzelini olmasını temenni ediyorum. En güzel şeyleri yaşayın. En güzel duyguları paylaşın. En güzel paraları kazanın. En güzel ruhları birbirinize çekin, birbirinize yansıtın. Herkes herkesin sonuç itibariyle aynasıdır. Evet, biz duygusal hayatta biraz daha farklı yaşayan insanlarız. Ama ne olursa olsun sistem her daim bizim yanımızda ve biz bu sistemin bizim yanımızda olduğunu biliyoruz. Ve sistemin bizden istediklerini lütfen bir şekilde uygulayalım veya uygulamaya çalışalım. Benim kalbim her zaman sizden yana, sevgiden yana. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Lütfen beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.